Platformlarda gördüğüm bir bir şey var burada. <laughs> Şimdi Abdullah abi bunun bize ne olduğunu anlatacak. Çünkü ben bunu kano desem kano değil, bot desem bot değil abi. Bu nedir Abdullah abi?
Yani bu skiff bot olarak geçen kano görünümlü bir şişme bot diyebiliriz genel manasıyla.
Evet.
Balıkçılığa hizmet veren bir ürün, stabil bir ürün. Balıkçıların özellikle Avrupa ve Amerika'da şu anda daha çok tercih ettiği bir ürün.
Aktif olarak kullandıkları bir ürün.
Aktif olarak kullandıkları bir ürün.
Bu ne zaman geldi abi? Türkiye'ye ne zaman girdi?
Bir ay falan oldu Türkiye'ye geleli. Türkiye distribütörü İlk Mevsim Doğa Sporları böyle bir ürünü balıkçıların hizmetine sundu.
Ee, bunun bize özelliklerinden biraz bahsedebilir misin? Yani kaç kilo taşıyor, boyu nedir, eni nedir?
Ürün Avrupa menşeli bir ürün. İtalya'da üretiliyor. Alman Valmex kumaştan üretilmiş. bin yüz denye kumaşı mevcut. dört metre uzunluğunda, bir yirmi genişliğinde bir bot. Katlanabilir.